Şah Kartal. İmparator Kartal adını tüm ülkelerde bu gösterişli görüntüsü nedeniyle hak etmiştir. Sırtın diğer kısımları koyu ve siyaha yakın bir renktedir. Alın ve tepenin ön kısmı koyu kahverengidir. Karın tarafı koyu kahverengi, kuyruk altı tüyleri açık kahverengidir. Başının üstü ekmek kabuğu renginde ve beyazımsı lekelidir. Kuyruğun ucundan önceki gri kısmında altı koyu şerit vardır ve düzdür. Üçüncü ya da birinci yıldan sonra omuzlarındaki beyaz renk ortaya çıkar. Gagası gözlerine kadar yarıktır ve mavimtırak renktedir. Şah kartallar genellikle etrafı diğer ağaçlar ile kapatılmamış, çevresi rahatça ve engelsiz gözlemleyebileceği bir ağaç üzerinde yuva yapmayı seçerler. Şah, yaşam alanının orman ile bozkırın birleştiği bölgelerden seçer. Nizip'te kişisel kaydım mevcuttur.